İran'ın Karabağ konusunda Ermenistan'dan yana tutumu bugünlerde daha da belirgin olarak açığa çıksa da aslında başından beri aynıydı. sekiz yıllık Irak Savaşı'ndan kurtulup nefes alabilen İran'ın Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra başlıca önceliği bölgeye açılmaktı. Bu çerçevede İran'dan sonra nüfusunun büyük çoğunluğu Şii mezhebine mensup olanların oluşturduğu Azerbaycan, İran yönetimi için bu açılımın en cazip adresi olarak görünüyordu. Ancak gelişmeler Güney Kafkaslar'da bir nüfus alanı temin etmeyi hedefleyen İran'ın beklediği gibi olmadı. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin ismi bile güneydeki İran'da yerleşen Türkler için son derece heyecan vericiydi. Savaş yıllarının kapalı atmosferinden çıkılmış, Hümeyni dönemi sona ermiş ve ülkede yeni rüzgarlar esmeye başlamışken Tebriz'de hep Bakü nameleri söylenmeye başlanmıştı. Yıllarca ötekileştirilmiş, dışlanmış Türklere karşı Tahran bütün çabalarına rağmen Aras'ın sınırı olduğunu bir türlü benimsetememişti. Birinci Pehlevi döneminden itibaren Fars milliyetçiliğini merkeze alarak ulus devletini inşa edildiği İran'da Türkler asıllılar nüfusları itibarıyla tamamen bir köşeye çekilemeyecek kadar kalabalık olsalar da kendi kimliklerini geri kazanmakta oldukça zorlanmışlardı. Devrimden umduklarını bulamayan Türkler merkezden soğudukça daha çok kendi özlerine dönmüşlerdi. İşte tam bu ortamda ikiye bölünen halkın kuzeyde kalan kısmının müstakil bir ülke olarak yeniden doğması güneydekileri de bir hayli heyecanlandırmıştı. Bu sürecin taşıdığı tehlikeleri hisseden İran, Azerbaycan Cumhuriyeti'nin yeni yönetimine karşı iyice tedirgin olmaya başladı. Halk Cephesi ve Ebulfez Elçi Bey'in iktidara gelmesiyle birlikte Güney Azerbaycan meselesi en üst düzeyde dile getirildi. Bütün Azerbaycan'dan sık sık bahseden Elçi Bey'in milliyetçi tutumu İran için tam bir kabus haline gelmişti. Bu ortamda Karabağ sorunu giderek tırmanmaya başladı ve İran seçimini yaptı. Güçlü ve istikrarlı bir Azerbaycan'ın İran Türkleri için nasıl bir ilham kaynağı olduğunu bilen Tahran, Karabağ meselesinin çözülmez hale gelmesini uzun vadeli çözüm olarak görüyordu. İran böylece arabuluculuk şansını meselenin başından beri yitirmiş oldu. sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide eski İran Cumhurbaşkanı Haşimi Rafsancani'nin inisiyatifiyle Azerbaycan ve Ermenistan yetkilileri Tahran'da ateşkes antlaşmasını imzaladıktan sonra aynı gün Karabağ'ın sembolü Şuşa Ermeni güçleri tarafından işgal edildi. Ayrıca enerji kaynakları konusunda tamamen dışa bağımlı Ermenistan'ın özellikle savaş zamanında can simidi yine İran oldu. Ve bütün bu gelişmeler Azerbaycan'ın gözünde Tahran'ın tarafsız olma iddialarının geçerliliğini kaybetmesine yol açtı. Bugün de İran'ın benzer hassasiyetleri olsa da meseleyi doksanlardan farklı kılan faktörler Karabağ sorununun çözümüne kavuşmasında da son derece belirleyici görünüyor. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin her anlamda Ermenistan'a göre güçlü bir konumda olması, Karabağ meselesinin çözülmesini kaçınılmaz hale getirdi. Sahada inisiyatifini yitiren İran tamamen Rusya'nın enstrümanı haline gelmiş görünüyor.
Özellikle Türkiye'nin Azerbaycan'daki nüfusunun artmasından rahatsız olan İran, rekabet gücüne sahip olamadığı için Ermenistan'a mahkum olduğunun farkında. Güçlü bir Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Tebriz'de ilham kaynağı olduğu gerçeği hafife alınamayacak kadar önemli. Ancak en az Bakü kadar Ankara faktörü de burada önemli. Nitekim Türkiye'nin bu süreçte her anlamda Azerbaycan'ın yanında yer alması, İran Türkleri için de geleceğe yönelik umut kaynağı haline geldi. Karabağ gibi haklı bir davada uluslararası baskılara rağmen Ankara ve Bakü'nün yan yana sağlam duruşu, Tebriz'de Tahran'dan her gün daha çok soğuyan yeni nesil tarafından dikkatle takip ediliyor. Karabağ'da ulaşılacak sonucun İran Türklerini memnun etmemesi halinde İran için mevcut politikanın sürdürülmesi de son derece zorlaşacaktır. Dolayısıyla İran'ın genel olarak Karabağ politikasında hareket alanının oldukça sınırlandığı söylenebilir. Öte yandan karşılıklı güvene dayalı ilişkilerin tesis edilmesinde zorlanan İran yönetimi daha radikal kararlara yönelerek durumu daha da zorlaştırabilir. Yakın tarihte İran'ın eski Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Abbas Musevi'nin Bakü Büyükelçisi olarak atanması Tahran'ın Azerbaycan'ı ne kadar önemsediğini gösteriyor. Ancak Musevi'nin Fars milliyetçiliğinin başlıca muhalifleriyle sıkı ilişkileri ve görevde olduğu kısa sürede sergilediği performans bu bakışın izlenen politikada ağır basmasına sebep olabilir. Tecrübeyle sabit olduğu üzere Fars milliyetçiliğini esas alan politikalar İran Türklerinin merkezden daha da uzaklaşmasına ve tepkilerinin de artmasına sebep oluyor. Özellikle Müslüman ve üstelik mezhep bağının bulunduğu Azerbaycan'a karşı Ermenistan'ın savunulması Tebriz'de yönetime yönelik tepkilere zemin hazırlıyor. Mevcut ağır koşulların her an geniş çaplı protestolara yol açabileceği, bu protestoların da hızla ülke geneline yayılabileceği gerçeği dikkate alındığında İran'ın Karabağ politikasının artık sürdürülemez hale geldiği çerçevede toplumun önemli bir kesiminin dışlanması anlamına gelecek politikada ısrar edilmesinin ciddi riskler barındırdığı ifade edilebilir. Böylesi bir ortamda saatler Bakü'ye göre Karabağ'a ayarlandığında zillerin Tebriz'de çalması hiç de uzak bir ihtimal değil.